مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
أمن تذكر جيران بذي سلام مزجت دمعا جرى من مقلة بدم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
أم هبت الريح من تلقاء كاظمات وأومض البرق في الظلام.
Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve bihi nesta'in. Evet, her hafta medresemizde bir zatın, bir alimin, sahabenin hayatını yapıyoruz. Bugün inşallah Malik bin Enes'i yapacağız. Rahmetullahi aleyh. Meşhur olarak hangi isim, hangi lakabıyla meşhur? İmam-ı Malik. Bildiğimiz normal imam diye meşhur. Medinetul İmamul Medine diye meşhur bir alim. Maliki mezhebinin kurucusudur kendisi. Malik bin Enes, Enes bin Malik'le karıştırılmasın. Enes bin Malik Hazretleri sahabidir. Sevgili Peygamber Efendimizin sohbetinde bulunmuş, ona hizmet etmiş bir sahabi. Malik bin Enes ise tabiindendir. Tam kimi ulema tebi tabiin demiştir. Kimi ulema tabiindendir demiştir. Maliki mezhebinin kurucusu olan zatı tanıyacağız. Neden biz her hafta bir alimin hayatını yapıyoruz medresemizde talebelerle beraber? Çünkü talebenin mutlaka alim isimlerini, hayatlarını bilmesi gerekir. Mutlaka bilecek. Muhtaçtır buna. Ve kitap isimlerini bilecek. Alim kim yazmıştır o kitapları, müellifleri kimlerdir vesaire, bunları bilecek. Alim isimleri ve kitap isimlerine hakim olacak bir talebe. Bu olmazsa olmaz. Yoksa nasıl araştıracak? Kitapları bilmezse kitapları nasıl okuyacak? Alimleri bilmezse nasıl örnek alacak kendine? Doğru mu? İmam Malik Hazretleri İmamul Medine diye meşhur. Medine imamı. Medine'nin imamlarından. Hicri 93 yılında Medine-i Münevvere'de doğmuştur. Bu zatın dedesi Yemenlidir. Yemen'den gelmedir. Yani İmam Malik Hazretleri aslen Yemenlidir. Dedesi Malik bin Ebu Amir el-Esbahi Yemen'den Medine-i Münevvere'ye hicret etmiştir. Orada belli başlı bir zulümlere maruz kalmıştır. Zulüm nedeniyle baktı ki orada yaşayamayacak. Medine-i Münevvere'ye hicret etmiştir. Peygamber yurduna hicret etmiştir.
Dedesi. Ve dedesi büyük bir alimdir aynı zamanda. Hadis ravilerindendir. Hazreti Ömer'den, Hazreti Osman'dan, Hazreti Talha'dan, Hazreti Aişe annemizin radıyallahu anhum onlardan hadis rivayet etmiştir dedesi. Düşünün yani büyük bir alim bir ailenin içerisinde yetişmiş. Zaten Medine-i Münevvere o zamanlar İslam alemi her taraftan oraya akın ediyorlardı. İlmin merkeziydi. Doğru mu? Oralara akın ederdi. İlmi bir ortam var. Her yerde ilim halakaları, ilim meclisleri, mahallelerde vesaire, mescitlerde. Her yerde ilim halakası. Nasıl ki bugün kişiler ana baba evlatlarını yetiştirdiklerini işte büyütürken şu mesleği edin, falanca mesleği edin, eve para getir, şöyle nasıl bugün öyleyse o zaman alim oldu. Mesele buydu. Alim ol. Falancanın ilim halakasına katıl, filancanın ilim halakasına katıldı dertleri. Dertleri buydu ama İmam Malik'te bir özelliği de vardı, hususiyet de vardı ki ailesi zaten alim. Kardeşi Nadir, alim, hadis talebesi. Kardeşi Nadir. Amcası Süheyl, alim, hadis ravisi. Dedesi hadis ravisi. Babasından bir hadis-i şerif rivayet etmiş. İmam Malik Hazretleri. Fazla meşgul olamamış. <clears throat> Yani gözünü açıyor, ilmi bir ortam. O şekilde. Tabiinin büyüklerinden babası. Dedesi tabiinin büyüklerinden. <clears throat> Evet. <clears throat> Süheyl, amcası Süheyl hadis alimlerindendir. Ve İmam Zühri'nin İbn-i Şihab Ez-Zühri biliyorsunuz değil mi? Geçen hafta o zatı yapmıştık. İbn-i Şihab Ez-Zühri Hazretlerinin hocasıdır amcası. Hadisleri ilk devlet eliyle tedvin vazifesi İmam Zühri'ye verildi. İbn-i Şihab Ez-Zühri'ye verildi. Ve bu zatın hocalarından ise İmam Malik'in amcası Süheyl'dir. Yani neden? Hocam bunun ne önemi var ki? Hayır, rical ilminde, hadis ilminde bunlar çok önemlidir. Hem de bir kişinin, bir alimin kimlerden okuduğu çok önemli ve kimleri okuttuğu çok önemli. Değer artıyor çünkü. Büyük bir alimden okuduysa değer artıyor. Büyük bir alim yetiştirdiyse demek ki alim olmuş yani. Büyük bir alim olmuş. Bunlara bakılırdı eskiden. Evet, şimdi maalesef sadece konuşana bakıyorlar. Çok konuşsun yetiyor. Konuşmayı vaizliği alimlikle karıştırır olduk artık ümmeti Muhammed olarak. <clears throat> Evet. Dönemi bu rical ilminde bu çok mühim. Hangi dönemde yaşadı? Bir alimi tanıyacağınız zaman o coğrafyaya, o tarihe doğru bir akın etmemiz lazım. Gitmemiz lazım. Doğru mu? Oralara doğru gitmemiz lazım. Emevi devleti döneminde yaşamış. Emeviler zamanında Abbasilerin ilk zamanlarına denk gelmiş. Emevi görmüş, Emevi'nin çöküntüsünü yaşamış, sonra Abbasi devleti. Emevi devleti takriben 90 küsür sene gitti. Abbasi devleti takriben 500 sene. <clears throat> Endülüs'le vesaireyi bir arada tuttuğumuz zaman.
Evet, çok sıkıntılara maruz kaldı Imam Malik Hazretleri vesaire. Çok sıkıntı çekti ama buna rağmen okumaktan ve okutmaktan caymadı, asla vazgeçmedi. Eğitimini ilk olarak Kur'an-ı Kerim'i ezberleyerek başladı eğitimine. O zaman bu bir usuldü. İlk önce Kur'an-ı Kerim hıfzedilir, onun akabinde hadis dersine başlanırdı. <clears throat> Annesinin teşvikiyle yönlendirmesiyle Rabia Hazretlerinin ders halkasına katılıyor. Annesinin yönlendirmesiyle. Hadis dersleri var, oraya katılıyor. Kur'an-ı Kerim ezberledikten sonra Rabia bin Abdurrahman Hazretlerinin derslerine katılıyor. Kimdir? Rabia bin Abdurrahman İmam-ı Azam Hazretleri'nin talebesidir. Rabia bin Abdurrahman. Hem de çağdaşıdır aynı zamanda. Imam Malik Hazretleri'nin 100'e yakın hocası vardır. Bugün şahsen insan <clears throat> araştırdığında insan bazı şeyleri göz önünde bulunduracak. Neden? Şundan da ben şahsen hoşlanmıyorum. Mesela klasik dönem, klasik kitaplar, klasik usul. Hayır. Kedi ulaşamadı ete murdar dermiş. Sırrınca hep onlar klasik oldu bizim için. Yani şey oldu, Almancası tabirse legend oldu yani böyle. Ulaşılamaz bir şey. Halbuki öyle değil. Öyle olmaması gerek. Bizim örnek alacağımız zatlar onlar olması lazım. Bugün mesela bakıyorsun, neden bugünkü eğitim alan bir kimse daha hareketsiz bile bir metin okumaktan aciz bir durumda? Bugünkü eğitim sisteminde mesela. Bir İslami okulu diyorum, medreseyi kastetmiyorum. Eğer yetiştirmediyse oradan da çıkıyor maalesef bu gibi. Eğer üzerine durulmadıysa, bakıyorsun mezun olmuş ya da icazetini almış, bir metni okuyamıyor. Ama eski ulemayla kıyas ettiğimizde bırakın bir metni okumayı, neredeyse hiçbir kitaba müracaat etmeden öyle bir birikim vardı ki bir eser yazabiliyorlardı. Mezun olduktan sonra bir eser yazabilme kapasitede bir insandılar. Hesap ediniz yani. Ve çoğu da böyle 5-10 tane eser etrafında var. Oradan bak nakile falan değil. Hepsi buradan. Buradan hepsi. Hepsi buradan da. Bugün neden? Şahsen biz hani araştırıyorsun, araştırıyorsun, düşünüyorsun. Acizane bizim bir hani fikrimize göre bunlardan birisi, onların kaliteli olmasının sebeplerinden birisi sadece bir hocadan okumaları değil, <clears throat> onlarca hocaların olmasıydı. <clears throat> Onlarca ayrı usul, ayrı metot, ayrı ilim, ayrı tecrübe yaşıyorlardı. 100'e yakın talebesi var ki İmam-ı Azam Hazretleri'nin 4000'e yakın hocası olduğu söyleniyor. Talebesi diyorum, 100'e yakın, düzeltiyorum, hocası vardı Imam Malik Hazretleri'nin. Hep başka. Bizim bugünkü maalesef bizim üzerimizde bir rahavet var. Rehavet. Hem dünyevi konuda olsun hem uhrevi konuda olsun. Uhrevi konuda daha ağır.
Bu nahiv ilminde geçti o ağırlık meselesi. Bir hocadan okuyorsun, icazetini de alıyorsun, artık tamam kürsüye oturuyor beyefendi. Artık oturuyor, herkes bana gelecek. Hocaya artık hoca vasfı var. Artık kimseye gitmez okumaya. Hayır. Asıl sen ondan sonrası başlaman lazım. Bir hocadan oku, git icabında Bağdat'a git. Bağdat'ta bir hoca efendiden oku. Git Mısır'a git. Ürdün'e git. İstanbul'a git mesela. Medine-i Münevvere'ye git, Mekke'ye git. Doğru mu? Farklı hocalardan ders al. Niye? Çünkü şeydeki aynı. Hani ilim, tecrübe, derinleşme. Bunlar çok önemli. Ama hemen oturuyorsun kürsüne, herkes bana gelsin. Hayır. Okutmana devam et. Bununla beraber kendini de devam eğit ama. Devam oku. Bunların en bereketli olması hep farklı farklı hocalardan ders almasıdır. Allah rızası için talebelerin aklına bulunsun. Biz bu hayatları öyle masal, güzel bir an yaşamak için okumuyoruz. Bunlar bizim için olmazsa olmaz. Hocalar arasında kim var? İmam-ı Malik Hazretleri'nin, Malik bin Enes rahmetullahi aleyhinin, Abdurrahman bin Hürmüz, Rabia, İbn-i Şihab ez-Zühri hocalar arasında. Amcasından okuyan, tabi hocalar arasında sadece amcasından okumadı İbn-i Şihab ez-Zühri. İbn-i Şihab ez-Zühri'den de ders alıyor. Ebu Zinat, bu isimleri unutmayın. Yahya bin Said ve Hazreti Ömer'in azatlısı Nafi. İmam-ı Azam'ın hocasıdır. Hazreti Ömer'in azatlısı köleydi, azat edildi. İslamiyet öyle muazzam bir din ki biz de hala bunun kıymetini bilmiyoruz hani. Bilmiyoruz. Bize öyle bir aşağılık duygusu aşıladılar ki İslam dini hiçbir zaman şeye bakmaz böyle. Sen kıymetli bir aileden mi geldin? Şerefli bir soydan mı geldin vesaire. Bir köle ya, köle azat olmuş bir köleden, neden bir köle ya dedim? <clears throat> Batı sistemine, Batı zihniyetine, Roma mimsiz medeniyetine göre konuşursak bir köle hiç adam yerine koymuyorlar. Daha düne kadar Avrupa'da kadın insan mı değil mi onu tartışıyorlardı. Doğru mu? Ama şimdi parantez içerisinde onu da söyleyeyim, konumuzla alakası yok. Feministlik Batı'nın günah çıkarmasıdır. Bize de dayatıyorlar. Çünkü onlar eskiden kadınlara kötü davranıyordu. Şimdi feministliği icat ettiler, af diliyorlar. Ama bizim öyle bir derdimiz olmadı ki. Biz cennet kadının ayağının altına koymuşuz zaten. Doğru mu? Ama bize dayatıyorlar maalesef. Ayrı bir mesele. Yani Nafi azat edilmiş. Hazreti Ömer Efendimiz onu azat etmiş. Hocam Hazreti Ömer Efendimizin azatlısı olması ona bir ayrıcalık tanır mı? Tabii ki. Hazreti Ömer'den de okumuş demek ki Nafi. Doğru mu? Oğlu İbni Ömer'den de okumuş. Abdullah'tan da okumuş. Radiyallahu anhum ecmain. Onlardan okumuştur.
Hadis ıstılah, hadis derslerinde, usul hadislerde senet çok önemlidir. Mesela bir takım muhaddisler silsiletü zeheb, altın silsile, altın silsile demişler. Mesela falanca falanca seneti varsa bir hadis-i şerifte o en sahih, esahul esanittir demişler. Mesela bu arada Allah'ın izniyle inşallah takriben bir yıl sonra bunu tekrar duyuracağız. Bir yıllık bir usul hadis dersi başlatacağız. Rabbim nasip ederse takriben 8000 sayfeden şu an derliyoruz onu. Arapça kaynaklara inip 8000 sayfeden bir özet çıkaracağız. Ve iki usul hadis ders okumakla beraber sünnet nedir, dindeki yeri nedir ve usul hadis. Bir yıl boyunca usul hadis dersi vereceğiz. Siz o zamana kadar inşallah Molla Camii'ye yaklaşacaksınız. Ve dışarıdan katılmak isteyen ilahiyat fakülte talebeleri ya da İmam Hatip etrafta varsa ya da medreseli olanlar onlar da katılabilir o dersimize. Ama şartımız sürekli katılacaklar. Usul hadis dersimize. Orada göreceksiniz bunu Allah'ın izniyle. Mesela Ebu Davud der ki rahmetullahi aleyh. Hadisin en muteber senedi İmam Malik'in Nafi'den, onun da İbni Ömer'den, onun da Resulullah'tan veya Hazreti Ömer'den Resulullah'tan rivayet ettiği hadistir. Malik bin Enes ile Resulullah arasında iki zat var. İki zat. Hocam bunun bir önemi var mı ki? Hadis-i şerif bana beş tarikle gelse, raviyle gelmesiyle iki ravi arasında dağlar kadar fark var. İsnadın ne demiş? Beyten haliyen ve isnaden aliyen. Doğru mu? Hatırlayın o zatı. Son nefesinde öyle diyor. Ali isnat denir buna. Raviler ne kadar Resulullah'a yakınsa isnat ali olur. Azaldıkça o kadar kıymetli, çoğaldıkça kıymetsiz demiyorum. Ama ona nazaran daha da aşağı. Onların hepsini inşallah usul hadis derslerinde göreceğiz nasip olursa. Evet, İmam Malik Hazretleri Cafer-i Sadık Hazretlerinden de ders aldı. Cafer-i Sadık Hazretlerini biliyorsunuz. Ehli Beyt'ten ama Sadık ismini anlarsınız ki Hazreti Ebu Bekir'le de bir akrabalığı var. Doğru mu? Torunu kendisi. Evet. <clears throat> Kendisi Cafer-i Sadık Hazretlerini çok sever ve özellikle şundan bahsederdi. Cafer-i Sadık abdestsiz hadis rivayet etmezdi. Ve Resulullah Efendimiz'den bahsedecek olsa yüzü sararırdı. Hali değişirmiş. Dikkatinizi çekiyor mu? Abdestsiz hadis rivayet etmez. Hocam ne önemi var ki? Farz mı hocam? Vacip mi? Biz bunlarla meşgul olduğumuz için zaten edebimizi muhafaza edemediğimiz için zaten Allah Teala bize bereket vermiyor. Biz zannediyoruz ki her şey bizle alakalı. Ben yaparsam, benim başarım, benim kazancım, benim çalışmam. Hayır. Sen eğer edepli olursan ben hadis-i şerifleri mesela ayaküstü oturur ya da yan yatarak bir şeyle meşgul olarak abdestsiz rivayet etmemem lazım diye edep gösterirsen sana bereket verirler.
Cafer-i Sadık Hazretleri abdesti olmadan hadis rivayet etmemiş kardeşlerim. Rabbim bize de nasip etsin. Nereden nereye dikkat ediyor musunuz? O yüzden klasik dönem. Bu tabir hoş bir tabir değil aslında. Altın dönem dememiz lazım. Doğru mu? O yüzden onlar o nasıl edepli davranmış? Onlar bırakın hocaya karşı edebi. Bak bunlar konuşmuyoruz bile mesela. Hocaya karşı edebi. Çünkü yap edepli olursa olmazsın o senin meselen zaten. Allah Teala sana bereket verir vermez meselesi önemli. Çünkü yani edepli olan kendine karşı aslında bunu yapıyor. Edepsiz olan aslında kendisine karşı edepsizlik yapıyor. Çünkü herkes kendisine yakışanı yapıyor, yakışanı yapıyor. Bırakın bakın neden bunu söyledim? Bu zatların bırakın hocaya karşı edebi konuşmuyoruz bile. Kalemine ve kitabına karşı edebi vardı. Bir ilim ehlinin kalemine karşı veyahut da kitabına karşı edebi yoksa o ilim ehlinin hayatına bereket yoktur. Bu kesin. Kim kalemini atıyorsa oradan oraya, kim kitabını yere koyabiliyorsa, okuduğu, oturduğu yere koyabiliyorsa veyahut da fark etmiyor, ayak altında dolaşıyorsa kitabı, o ilim talebesinin hayatında ilmi noktada bereket olmayacak. Kendini düzeltmediği müddetçe. Hiç konuşmuyoruz hocaya karşı edebi. Bu 2 2 4 eder. Eski ulemanın bereketli olmasının sebeplerden birisi hocaların çok olması, ikisi ya da ilki diyelim edepli olmalarıydı. Edepli olmalarıydı. Evet. İmam Malik Hazretleri genç yaşlarında fetva makamına yükselir. Kendisinden ders halkası kurulması istenir. Çünkü o zaman hemen mescitte vesaire ders halkaları kurulurdu. Onlar ağaçlar altında, mescitlerin köşelerinde üniversitelerini kurmuşlar. Açık söylüyorum. Biz her zaman böyle konuşuyoruz. Ashab-ı Suffe, Medine-i Münevvere vesaire dediğin zaman bu ümmet şaşaya, göz boyamasına öyle alıştı ki hani varsayalım bizi o bir anlık bir zaman yolculuğunda o zamana gitsek, o zaman Mescid-i Nebi'yi görsek hurma dallarından normal belki yadırgayacağız. Açık konuşuyorum. İmam Malik Hazretleri'nin meclisini gördüğümüz İmam-ı Azam meclisini görsek bir ağacın altında normal halka kurmuşlar. Yadırgarız. Adam yerine koymayız belki. İnsan dürüst olacak. Neden? Biz alışmışız şaşalı odalara, görselli binalara vesaire alıştığımız için işte resmi diploma var mı vesaire. Ben bununla meslek yapabilir miyim? Yapamaz mıyım? Maaşım bağlanır mı? Bunlara takıldığımız için biz o günü görsek bir acaba onların şu halimizde, şu zihniyetimizde onlar halkasına acaba oturur muyuz? Tenezzül eder miyiz acaba?
Bu yönden kimse düşünmüyor. Düşün, normal bir mescit, hurma dalları vesaire. Normal kumun üzerinde halı bile yok. Belki hasır. Düşünün. Bu ümmet görselliğe alışmış maalesef. Göz boyaması. O yüzden orada kalıyoruz işte. Künhüne inemiyoruz işte öze. Göz boyaması. Gözde takıldığımız için hala buraya inemedik maalesef. Allah Teala bize affı mağfiret eylesin. Medine-i Münevvere'de İmam Malik Hazretlerine diyorlar ki efendim artık siz de bir ilim halkası kurun. Size aynen okuyorum ne söylüyor. Her aklına gelen mescitte oturup ders veremez. Alimlerden 70 kişinin beni yeterli görmesine kadar ders ve fetva vermekten kaçınırım. <clears throat> Ve alimlerden 70 kişi bana fetva verirse, özellikle İmam Zühri ile Rabia hocalarım bana ders vermem konusunda bana destur verirlerse o zaman halka kurarım ki ondan sonra oluyor zaten. Destur veriliyor. Onaylıyorlar, tasdikliyorlar. Sen bir alimsin. Artık ders vermeye başlayabilirsin. Görüyor musunuz? 70 alim de dediğim alim bu zamanın alimin alimisi onların da talebesi olamaz. Açık söylüyorum. İnsan haddini bilmesi lazım. 70 kişi beni tasdiklemedikçe, İmam Zühri ile hocam Rabia bana destur vermedikçe ben bu ilme başlamam buyuruyor. Ders vermeye. İstişare. Bak, ikinci bereket. İstişare. Edep, destur. Sen allame olabilirsin ama haddini bilirsin. Evet. Bugün talebe belli bir seviyeye geliyor, hocasıyla kavga etmeye kalkıyor. Eden, unutmayın. Bunu ben yapıyorsam kendime, siz yapıyorsanız kendinize. Allah Teala bereketini keser. Evet. Halkasını Mescid-i Nebi'de kurdu. Mescid-i Nebi'de. Orada kurdu. İmamul Medine çünkü. Ve sahabilerin oturduğu yerlerde ders vermeye özen gösterirdi. Sahabe nerede oturmuş? Bereket oradadır. Ve Medine-i Münevvere'de Abdullah İbni Mesud Hazretlerinin evinde oturuyordu. Vefat etmiş tabii. O evinde oturuyor bereket olsun diye. Var mı bunlar? Hiç şüphesiz. Hiç şüphesiz. İmam-ı Azam Hazretleri ile münazara etmiştir. İlmi edeplerini ikisi de dikkat ederek ilmi münazaralar yapmışlardır. İlmi konuda. İmam-ı Azam ile görüşmüş. İmam-ı Ebu Yusuf ile İmam-ı Muhammed Eşşeybani. İmam-ı Ebu Yusuf'un ismi Yakup. Yakup Hazretleri. Doğru mu? İmam Ebu Yusuf ve İmam Muhammed İmameyn İmam-ı Azam Hazretleri vefat ettikten sonra Medine-i Münevvere'ye İmam Malik'ten ders almaya geliyorlar.
İmam Malik'ten ders okuyorlar. Hadis, özellikle hadis ilmini. Imam Malik Hazretleri'nin takriben 1700 hadis-i şerif var kitabında. Kitabın ismi Muvatta. El Muvatta kitabı. Imam Malik Hazretleri'ne ait. İmam Ebu Yusuf ile İmam Muhammed İmam Malik'ten bu kitabı ezberlediler. Ve bugün İmam Malik'in Muvatta isimli kitabının raviler arasında iki Hanefi İmam-ı Azam iki talebesi de var. Hani şunları artık bırakalım, uyanalım, algı operasyonları yapıyorlar. Dört mezhep imamı birbirini görmemiş, birbirine düşmanmış. Hani o kadar karşıdaki de bu zamanda biz bakın insan fakir olabilir. Kıyafet eski olabilir, arabası olmayabilir, işi olmayabilir vesaire. Bunların hepsinin telafisi var. Adamlık bunlarla değil. Ama bugün biz ahlak fakiriyiz. Edep fakiriyiz, haysiyet fakiriyiz. Adam utanmadan, çekinmeden kameraların karşısında bunları söyleyebiliyor. Hiç düşünmüyor. Ya bunu araştıran olur. Gün gelir yüzüme vururlar. Vursa bile yani utanma yok kimsede yani. Haysiyet kalmamış yani. İnsan bazı işleri yaptığında eskiden gün yüzüne çıkamazlardı. Değil mi? Japonlar kafasına kurşunu sıkıyorlar. Ben nasıl böyle bir ayıp yapabilirim yani? Bir elli bir işe başaramayınca projeyi kafasına kurşunu sıkıyor. İyi diye yapsın diye demiyorum bunu. Hani bir haysiyet, bir izzet, şeref düşüncesi vardı eskiden. Şimdi o da yok. Adam utanmadan mesela iftira attığı kişiye yüzüne karşı muhabbet edebiliyor. Ya da başka bir edepsizlik yaptığı kişiye hiçbir şey olmamış gibi başka iş için müracaat edebiliyor. Hesap edin. Ama bu zaten öyle değil. Utanmadan söyleyebiliyorlar ki dört mezhep imam birbirini görmedi. En bariz örneği burada. Bir rical kitabına baksalar, bir hadis eserlerinde alimlerin hayatına baksalar, her şey ortada ki. Kimlerden okumuş, hangi zamanda yaşamış, hangi zamanda vefat etmiş. Imam Malik Hazretleri'nin ravi eserinin Muvatta isimli raviler arasında bu iki alim de var. Görüyor musunuz? Dememişler yani. Bir de bunlar müçtehidun fil mezhep. Yani mezhepte müçtehittir bu iki zat. Bırakın alim olmuş, icazetini almış vesaireyi bırakın Allah rızası için. Mezhep içerisinde müçtehit olmalarına rağmen geliyorlar Medine-i Münevvere'ye başka bir ekolden olan bir alimden ders alıyorlar. Ne namını düşünüyorlar ne de falanca cemaat, falanca tarikat, falanca teşkilatı düşünüyorlar. Bugün bizden adam olmayışın sebebi bunlardır. Hesap ediniz yani. Falanca teşkilat olursa makbul, falanca teşkilat olursa merdut. Oraya gidersen kalbin kayar, oraya gidersen ayağın kayar. Maalesef. Acınacak halimiz var. Bakıyorsun adam teşkilatını tanıtacak. Tanıtırken başka Müslüman teşkilatları kötüleyerek teşkilatını tanıtıyor. Biz falanca en iyisi biziz organizasyonda. Onların ama bunu derken başkasını kötülemek zorunda kalıyor. O da İslam.
Evet. Ama bu komik olan bu gibi hani fanatiklik, propaganda yapan kişiler bunlardan bahsediyor ondan sonra. Yani bunu düşünmüyor ama konu dinleyen de demiyor ki ama biz yapıyoruz bunu. Teşkilatçılık, bu cik, cemaatçilik biz yapıyoruz hocam demiyor kimse. Maalesef. Evet, İmam Malik Hazretleri rahmetullahi aleyhi hadis rivayet ederken abdestsiz hadis rivayet etmez. Ayaküstü bir şeyle meşgul iken birisi soru sorar, hadis sorar. Kardeşim bu hadis meselesi alelade bir mesele değil. Hele bir oturalım, öyle konuşalım. Ayaküstü olmaz bu işler. İlim ehli buna da dikkat edecek. Ve Imam Malik Hazretleri her gelen soruya cevap ve her suale cevap vermezdi. Hatta bir meclise rivayetler var. 40 soru soruluyor, 30'una la edri biliyor. La alem. Bilmiyorum. Bu şekilde cevap veriyor. Ayıp değil bilmemek. Doğru mu? İmam Ebu Yusuf Hazretlerine, hatta bu İmam Ali ile de alakası var. Zemahşeri'nin eserlerinde de geçer. İmam Ebu Yusuf Kadıl Kudat, kadıların kadısı, hakimlerin hakimi. Soru soruluyor, la edri. Bilmiyorum. Soru soruluyor, la alem. Bilmiyorum. Bu meseleyi bilmiyorum. Diyorlar ki devletin Beytülmal'den sana bu yüzden mi sana maaş bağladılar? Sen bilmeyesin diye mi? Diyor ki Beytülmal'den ben bildiklerimin maaşını alıyorum. Bilmediklerimin maaşını alsam Beytülmal yetmez diyor. Görüyor musun? Ayağı yere basıyor çünkü bu adamın. Ayağı yere basıyor çünkü. Imam Malik de o şekilde. Her soruya sual, her suale cevap vermezdi. Önce tetkik eder, araştırır. Onun akabinde bir kanaata vardığında o zaman cevap verirdi. Her şey bir işle meşgulsün. Mesaj geldi. Cevap vermek değil. Hayır. Bir bakmam lazım. Ya da bilmiyorum. Kıymetini düşürmez, kıymetini arttırır. Imam Malik Hazretleri rahmetullahi aleyh diyor ki hadis nakletmek ona çok ağır geliyor. Çok zorlanıyor. Çünkü bir din, sen din naklediyorsun. Naklediyorsun. Din anlatıyorsun. Kolay değil bu. Sahih hadis var, hasen hadis var, zayıf hadis var. Yani her duyduğun nakli yapmak da vebal, doğru değil. Belki mevdu bir söz var, uydurma, ona hadis demiyoruz. Mevdu. Uydurmuş bir hadis adına, Resulullah adına uydurulmuş bir söz olabilir. Bunun vebali var. Çünkü el isnatu mine din diyor Abdullah İbni Mübarek Hazretleri. İsnat dindir. Senet dindir. İnne hâzet dîne ilmun. Ya da hadis için inne hâzel ilme dinun fenzuru ammen te'huzune dinekum buyuruyor. Bu din, bu isnat, bu hadis ilmi dindir. O halde kimden öğrendiğinize de dikkat ediniz. Ve kime öğrettiğinize de dikkat ediniz. Devamı var. Bunlar çok mühim şeyler. Kolay değil. Imam Malik buyuruyor ki Her hadis naklettiğinde onları nakletmektense, hadis nakletmektense her biri için bir kırbaç yemeği yeğlerdim. Ama bu iş bizim vazifemiz. Allah Teala bize yükledi bu vazifeyi. Bizim sorumluluğumuz. Dini mecbur devam aktarmamız gerekiyor buyuruyor. Abdestsiz hiç dediğimiz gibi abdestsiz rivayet etmezdi ve İmam Malik Hazretleri'nin meclisinde İmam Malik Hazretleri'ni araştıran Allah rızası için İmam Malik hadis rivayetinde çok sertti. Bir mecliste hadis rivayet edeceği zaman bakardı. Laubali bir hareket varsa çok kızardı İmam Malik Hazretleri. İsterdi ki bir hadis nakledildiğinde odaklanacaksın. Ashab-ı kiram nasıl başlarının üzerinde kuş varmış gibi. Aman hareket edersek o kuş kaçacakmış gibi nasıl dikkat ediyorlarsa siz de dikkat edeceksiniz. Peygamber sözü naklediyorum. Laubali olamazsın. Sen ders dinlerken laubali olamazsın. İmam Malik Hazretleri çok sert tedbirler alırdı bu konuda. Araştırın Allah rızası için. Biz zannediyoruz ki böyle eski ulema dingon ahır affedersin. Yani istersem giderim, istersem gitmem gelirim. Hayır. Bunlar öyle zatlardı ki meclislerine bir gün önceden gidip yer alman gerekiyordu. Yer yoktu. Affedersin yani sinemada bir bilet aman biter, tribünlerde mi bilet alırsın vesaire. Mescid-i Haram'da, Mescid-i Nebevi'de saatler önce Cuma'ya gitmiyor musun yer almak için? Burada bir gün önceden kaynaklara bakın. Öyle kolay değil öyle ben o olursa olur olmazsa olmaz. Öyle değildi. Onlar öyle fedakarlıklarda bulundukları için zaten meyve verdi. İmam Malik Hazretleri kardeşlerim Medine-i Münevvere'de vefat etmiştir. Hicri 79 yılında. Medine-i Münevvere Baki, Cennetül Baki'de medfundur. Oraya gittiğimizde İmam Malik Hazretleri'ni hatırlayalım Allah rızası için. Bu zat hakkında konuşulacak çok söz var. Ama bu kadar, bu seferlik bu kadar iktifa edelim. Şunu söyleyeyim. İmam Malik Hazretlerine Medine valisi işkence ediyor. İşte halifenin isteği üzerine şunları şunları fetvaları ver vesaire. İş mesele uzun. Sonuçta af diliyor. Anlıyor hatasını. Diyor ki benden af dilemene gerek yok. Ben hakkımı helal ettim. Zira Medine-i Münevvere'nin mahşer günü Resulullah'ın beldesinden birini şikayetle Allah'ın huzuruna gidemem diyor. Hakkım helal olsun sana diyor. El Fatiha.